Ateşan, hoş geldin. Şimdi öyle bir yerde bıraktık ki tam ETF'lerden bahsediyorduk.
Hoş bulduk.
ETF'ler, Bitcoin derken gerçekten bu hafta sonu bu türev ürünlerde, Bitcoin belki türev bir ürün değil ama çok yüksek riskli bir varlık. Bunun üzerine yazılmış tabii bir sürü ETF'ler var ve şu anda piyasanın da odağında. Sen de bize sanıyorum ki özellikle burada Bitcoin ETF'lerindeki opsiyon stratejilerinden bahsedeceksin. Çünkü bir taraftan biz Bitcoin'i merkeziyetsiz bir şey diye konuşurken onları aslında opsiyonlarla ve ETF'lerle birlikte aslında merkezi sistemin içine de dahil de ettik. Böylece bir varlık gibi, hisse senedi gibi de üzerine böyle stratejiler de kurabiliyoruz ama volatilitesi de çok yüksek. Nasıl hareket etmek lazım? Neler yapmak lazım?
Şimdi Burcu, ben Bitcoin'i ilk defa konuşuyorum. Şimdiye kadar birçok eksiği vardı. Ama bütün piyasalar ABD'den başlayan bir metamorfozis geçiriyor. Bunu daha az riskle ve daha küçük montanlarda nasıl yapılır diye inanılmaz ölçekte enstrümanlar var artık. Yani herkes her şeyi yapabilir türünden. Bitcoin de bu şeyde liderliği aldı. Yani Bitcoin biliyorsun organize piyasalarda vadelisi var. Vadeli Bitcoin ama işte 108 bugün rekor kırdı herhalde. 108 bin dolar civarında. Onu teminatla yahut margin hesabıyla almaya kalksan bir 50-60 bin dolar istiyorlar. Dolayısıyla bu çok zor bir yatırım. Herkese göre değil falan derken birdenbire ETF'lerin, Bitcoin'lerin vadelisi yanına opsiyonları çıktı.
Evet.
ETF'leri çıktı. ETF'lerinin opsiyonları çıktı. Öylesine bir hale geldi ki yani ille de Bitcoin'le işlem yapmak zorunda değilsin. Çünkü birçok büyük şirketler mesela ne bileyim BlackRock gibi yahut işte
Vanguard gibi, iShares.
Vanguard, bütün bunların bu şirketler bu büyük ürünleri alıp onu sadece aynen takip edip mimikleyerek değerini daha düşükten alıp satma imkanı veriyorlar. Yani bu fonların da ellerinde yönettikleri para devasa paralar yani. Birçok milyar dolarlar ve halka açıyorlar. Sen istediğin ölçekte alabiliyorsun. Yani vadeli almak için illa 108 bin dolarlık bir kontrat almak durumunda değilsin. Bu aşağı yukarı hemen hemen her türlü enstrümanda bu tür değişiklikleri görüyoruz. Mesela ne bileyim altın alırken de teminatı vadeli kontratta 15 bin dolar civarı falan. Genellikle büyük iş dünyası, büyük şirketler hedge amaçlı kullanır. Spek amaçlı kullanırsan işte onları da getirip Forex gibi yaptılar ama orada over the counter olduğu için güven yok. Büyük firmalarda hedge amaçlı kullanıyor yahut işte uzun vadeli yatırım şeklinde gidiyordu. Bunlar mesela petrol de ne yapacağı belli değil. Bir çıkıyor bir iniyor. Petrolün de teminatı çok yüksek gibi. Şimdi bütün bunları yapmak yerine çok daha küçük skalada mesela altın için ne bileyim altının fiyatıyla hareket eden şirketler var. O şirketlerin bir kısmı ADR olarak ABD şirketlerinde, firmaların borsalarında işlem görüyor. Bir kısmı ETF olarak opsiyonlarını yapabiliyorsunuz. Keza petrol de öyle falan. Yani kurumakta olan hacmi birdenbire devasa boyutlara getirdiler ve geniş bir katılım oldu. Metamorfozis dediğim de bu. Yani ciddi bir değişime. ABD'de şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde opsiyonlar için bu zero DTE opsiyon falan, kısa vadeli opsiyonları böyle bir sürü ekran içinde çılgına dönmüş gençler görüyorsun. Yani oyun şeyi vardı ya, oyunu artık piyasalarla oynar hale geldiler yani. O anlamda yatırım çok kolaylaştı. Ama az önce duydum, işte şimdi söylediniz, bugün inauguration şeyi, Trump'ın günü.
Inaugurate. Yemin töreni.
Fakat bir Bitcoin çıkarmış. Karısı da Melanie Bitcoin diye bir şey çıkarmış.
Trump ve Melania hatta bu hafta sonu likitlerin çoğunu piyasadan çekti ve saatler içerisinde işte 0.18 centten çıkan coin ilk önce işte tabii ki sırayla 40 dolara 70 dolara kadar çıktı sonra Binance'da listelenmesinden sonra.
Allah Allah. Yani bu tabii sağlıklı bir şey değil yani.
Değil tabii ki değil.
Keşke bunlar olmasa. Yönetim mi? Yani toplum mühendisliği böyle bir şey yani. Bir anda inandırıyorsun.
Kesinlikle.
Yani 18 centlik şey ki nasıl 70 dolar oluyor falan meselesi sorgulanacak bir şey. Ve böyle olması da sağlıklı değil yani. Ama evren diyalektik çalışıyor yani. Bir şey iyi giderken diğer kötü gidiyor falan falan. Ama özünde artık yatırımı herkesin seviyesine indirir hale geldiler. Ben de bu hafta size 3 tane, biri Bitcoin olmak üzere çok düşük maliyetle ve istediğiniz riske göre nasıl bir tasarım yapacağız. Bir tane altın fiyatlarını takip eden bir strateji yapacağım. Biri de petrol fiyatlarını takip eden yapacağım.
Önce Bitcoin'le başlayalım mı?
Bitcoin'le başlayalım ama burada amacım bir strateji, farklı stratejiler değil de artık ürünlerin nasıl kolay kullanılabilir hale geldiğini göstermek. Bu Bitcoin IBIT. IBIT diye bir
Bu en çok bilinen zaten piyasada şu anda aktif işlem gören ETF.
ETF. ETF. Bu bir hayli likit. Yani 93 milyar dolar falan market cap'i var bu yani ETF'in.
Piyasa değeri var, evet.
Buna baktığımızda işte klasik şeyler söylenebilir. Bu işte çok kısa zamanda ikiye katladı.
Bu tabii Bitcoin'i takip ediyor. Bitcoin grafiğine bakarsan da aşağı yukarı aynı şeyi göreceksin. Bitcoin ETF olduğu için. 61 dolarda aynı 108 dolar gibi bir zirve yaptı. Oradan sonra düştü. Bir teknik olarak bir bullish wedge gibi bir şey var. Oradan sonra piyasa yükselecek gibi kırmış, yükseliyor gibi. Zaten RSI'ye bakarsak RSI'de da belirgin bir düşmenin ardından kırarak yükseldiğini görüyoruz. Keza diğer göstergeler, MACD vesaire bullish, yukarı yönlü bir şey veriyor. Öyle bir şey yaparken çok basit olarak bir strateji yaptım. Basit alım opsiyonu. Onu koyarsak arkadaşlar, burada alım opsiyonu çok basit. En basit tuğlası yani opsiyonların. Bir şeyin satın alma hakkını satın almak. Bunu böyle yaptığımızda Burcu, piyasa, IBIT piyasası 63 dolar civarında. Ben 55 dolarlı kullanım hakkı olan opsiyonu satın aldım. Bu şu demek, piyasa da opsiyonun vade boyunca bir değeri olduğu gibi, intrinsic değeri olduğu gibi aynı zamanda piyasanın kendisi aldığım kullanım fiyatından yüksek. Dolayısıyla bu oldukça pahalı olması gereken, değil mi? Bir o kadar da üstüne bindireceksin ki piyasada şu an oradan satabilirsin. Dolayısıyla bu çok basit bir strateji. IBIT 21 Mart vadeli almışım. 21 Mart ne oluyor? Neredeyiz?
Aşağı yukarı 22 ay gibi bir zaman var.
2,5. 2 aylık bir vadesi var. Yeterli. 55'ten almışız. Bu in the money, yani parada olan opsiyonu satın almanın bir avantajı da pahalı olmakla birlikte kolaylıkla probability of success, yani kazançlı olma olasılığı çok yükseliyor.
Başarılık olasılığı çok yüksek.
Ve hele giderse deltası, bu delta trade deltası daha da yükselecek ve 63 civarı break even vade sonunda, daha önce de geçebilir orayı. Ama birkaç dolar ötesinde koyduğunuz prim ikiye katlayabilir. O anlamda in the money bir strateji. Mart vadeli 35 call demişim. Maliyeti, maksimum maliyeti 870 dolar. Yani maksimum riskiniz o. İşler kötü giderse orada ama kazancınız sınırsız. Nereye giderse oraya.
Teminatı da oldukça düşük. 8.70.
Evet, 63-80 civarında başa baş noktası gibi oluyor.
Başa baş.
Bu çok basit bir strateji. Sınırlı riski olan, deltası yüksek, yani kolaylıkla delta 1'e gelirse dayanak varlıkla birebir gidiyor gibi çok yüksek getiri sağlayan Basit bir strateji ama bir tane sıkıntısı var bu stratejilerin. Bırakıp gidemezsiniz. Yani yukarı giderse sürekli kazandırır ama problem biliyorsun doğrudan doğruya bu kazancı yönetmek en zor şeylerden biri.
Evet, psikoloji.
Zararı yönetirsin de kazancı yönetmek zordur. Yani zarar gitti gitti bitti falan. Ama zarar nerede çıkacağını, ne zaman tekrar gideceğim meselesi yönetim. İkincisi bu da altın fiyatlarına endeksli yahut mimikli diyeyim. Genel olarak altın maden şirketlerinin fiyatları da aşağı yukarı altın fiyatını takip eder. Bu fiyat kazanç rasyosu oldukça düşük olan, yani piyasaya göre ucuz olan GFI denilen Gold Fields Limited diye bir Güney Afrika ADR'ı. ABD'de kote ediliyor. ABD New York borsasında. Bunun da işte aynı şekilde basit bir strateji olarak call opsiyonu yaptım. Bunda da işte aşağı yukarı yatay gibi gidiyor görünüyor ama <coughs> aslında bullish bir şey var. Altında da 800 2000, 2800, 2500 2800 arası konsolide ediyordu. Şimdi kırma emareleri var. Bu da kırdı. Hem momentumdan görüyoruz hem MACD öyle söylüyor. Buna da aynı stratejiyi yapacağım. Söylenecek şeyler aynı. Hemen gelelim bir sonrakine.
Hemen verelim.
Burada da yine call opsiyonu. Bu da in the money. Yani piyasa değeri üzerinde, kullanım fiyatının üzerinde. Bunda da Nisan vade aldım. Biraz daha uzun bir vade. 200 dolarlık bir maliyeti var bu stratejinin. Aynı şekilde başa başı 15 dolara geliyor. Kazancı sınırsız yukarıda. <coughs> Özür dilerim. Bu da aynı şekilde riski belirli, üstü açık, getirisi açık, son derece basit bir opsiyon tasarımı ama burada da aynı yönetim problemi var. Bir sonrakine geçelim. Vaktimiz daralıyor galiba. <clears throat> Hatta bitti gibi.
Bu da BP.
Burada nasıl?
Bu da BP'nin ADR'ı.
Bu da bir ADR, British Petroleum. Petrol fiyatlarına birebir bağlı. Yani onlar akaryakıt sektöründe ama petrol fiyatları doğrudan etkileniyor tabii. Burada da bu bir hayli düşüyordu. Son zamanlarda yine bir takım teknik göstergelerle yükselmeye başladı. Bu da point of control, işlem hacmi, direnç, destek vesaire görmek için ama burada zaten RSI da yükselmekte. Dolayısıyla bunun içine bullish, yukarı yönlü bir basit tasarım düşündüm. Dikkat edersen deltalar hep 70-80 civarında. Bu 100 olduğu zaman birebir gidiyor demektir dayanak varlıkla. Dolayısıyla az bir hareket, birkaç dolarlık hareket ciddi olarak opsiyonun değerini artırır.
<clears throat> Ayrıca volatilite, oynaklık da bu opsiyonlarda pozitif. Dolayısıyla volatilite artarsa vade öncesinde, vadesine bitmeden, vade süresince artan oynaklık bunun fiyatını da artıracaktır. Bu da aynı şekilde demin dediğim gibi son derece riski sınırlı, getirisi sınırsız, basit bir strateji ama yönetim için de aynı şekilde dikkat etmek lazım.
Her üçünde de stratejiyi aynı yaptık. Yani yine in the money ve deltası birebir olan 3 tane farklı, 2 tane ADR, bir de Bitcoin ETF'i üzerine yapılmış stratejilerden bahsettim. Ama burada aslında işte altına yatırım yapmaktansa, petrolü trade etmektense, o kaldıraçı almaktansa biraz daha düşük maliyetle bu hem de işte çok daha düşük teminatla ve daha yüksek aslında bir kaldıraçla birlikte çok daha kar elde etme imkanına tabii sahip oluyor yatırımcılar.
Evet, işte metamorfozis dediğim bu.
Metamorfoz da bu.
Gerçekten bugün bir strateji göstermek yerine envai, yani bunu yapabilirsin ama başka tür stratejilerde yapabilirsin aynı beklenti için. Mesele strateji değil de artık ürünlerin ne kadar çeşitlendiği, ne kadar tabana doğru yayıldığı ve riskini kontrol ettiğin halde yüksek getirili araçlara nasıl ulaşabileceğin, ETF'ler, opsiyonlar vesaire, bunları göstermek için hepsini aynı kullandık strateji.
Ağzına sağlık, ayağına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz Ateşan.
Teşekkür ederim.